Merhabalar Hasan Bey.
Oya Hanım merhabalar.
Sanal medyadaki gayrimenkul yatırım videoları ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bazılarının insanları doğru yönlendirmediğini düşünüyorum. Tabii bunlar benim kendi görüşüm. Onlar da kendi yorumunu yapıyor olabilir. Ama genel manada benim düşüncelerim şunlar. İnsanlara sürekli gayrimenkul almayın, ev almayın, paranızı faize tutun gibi şeyler söylüyorlar. Arkadaşlar, iktisat hiçbir zaman yanılmaz. Son iki senedir faizin yüksek getiri sağladığı doğru. Fakat gayrimenkul piyasasında şöyle bir durum var. Merkez Bankası her faiz indirdiğinde bunu e, sosyal medya platformlarından, sarı siteden takip edebilirsiniz. Her faiz indiriminde gayrimenkul fiyatlarına yaklaşık yüzde on oranında zam geliyor. Yani yılbaşındaki fiyatlarla şimdiki fiyatlara bakarsanız ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Almadığınız her gün zarardasınız. Burası tek gerçek. O yüzden alın. Ben Hasan Çiçek. Gayrimenkul yatırımlarınız için sizleri ofisimize kahve içmeye bekliyoruz.